Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. Samsung Galaxy A otuz bir kasa nasıl çıkarılır sana göstereceğim. Öncelikle arka kapağını ısıtarak bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Çıktıktan daha sonra arkadaşlar cihazımızı yıldız tornavida ile birlikte kasada gördüğünüz gibi tüm cıvataları çıkarmanız gerekiyor.
Abi beş dakika sonra bir tepesine yapalım.
Evet. Daha sonra sim kart tepsisini çıkarmamız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar kenarlardan tırnak yardımıyla beraber bu şekilde bu şekilde çıkarmış bulunmaktayız. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.